Arkadaşlar tekrardan merhaba. Size bu oyunu oynayacağım demiştim arkadaşlar. Ve çok güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Bunu efsane beğendim arkadaşlar. E bunu seçecek. Tamam. Arkadaşlar böyle kılıcınızı açacak.
Abi saklanma vardı.
Arkadaşlar bilmiyorum Nurullah ama öldürdük adamı.
O nasıl oluyordu adam? Nasıl yapıyordu?
Adamın durun.
Bak şöyle mi yapıyordu?
Nurullah. Fuck arkadaşlar efsane. Görüyorsunuz yukarı çıkabiliyorum.
Ben bu turu ben oynayabilir miyim?
Başta Levent atlıyorum.
Ben bu turu oynayabilir miyim?
Durun Nurullah. Aha boss mu bu kim? Bilmiyorum. Bu kim? Silah alayım. Tamamdır. Çok. Silah gel, böyle bir şey var burada. Ne oldu? Arkadaşlar şöyle bak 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 bakma bana bakma. Ben orada aa silah. Silah. Silah silah silah. Ne oluyor? Silah. Aha. Böyle basınca sıkılıyor mu? Karşına çıkınca ama arkadaşlar başım çok kötü ağrıyor. Ahmetlerle dışarı çıktık arkadaşlar, kafam çok kötü ağrıyor. Bu boss mu ya? Bana bu sefer güzel bir silah lazım. Arkadaşlar. Arkadaşlar güzel böyle sıkıyor ya. Çok seviyorum. Yuppi yaşalan. <laughs> Bakın arkadaşlar size bir şey göstereyim. Nurullah'ın dediği gibi daha yeni. Gelin. Çık çık. Arkadaşlar efsane oluyor. Bak. Bu ne oldu paralara? Güvenlik kamerasından görünüyorum. Oley. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Arkadaş. Şşş. Şşş. Oğlum. Oğlum bak bana bak. Bana bakar mısın? Oğlum. Oğlum. Şşş. Sana diyorum. Sana sana. Şşş. Şşş. Çocuğum. Çocuğum.
Buz hepsini şimdi görmüştür o.
Allah. Bir, iki, üç. Allah. <laughs>
Şimdi buz hepsini görmüştür o.
Ay şey oldu. Allah. <laughs> Arkadaşlar dur.
Buz hepsini görmüştür.
Allah. <laughs> Tamamdır. Şöyle gidelim.
Tamam biz.
Bir şey olacak arkadaşlar. Güzel ama lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Vay. Ama yüklemeyeceğim ya. Sizin böyle değişik, sizin, size böyle değişik oyunlar indirmek istiyorum. İndirir, indiriyorum da. Üf. Arkadaşlar ve dokununca şey oluyor. Hayır dokunmayacağım. Bunu yalan atıyorlar. Dur sen dokun. Oyna.
Arkadaşlar indirmeyeceğim. Ama indirmemi istiyorsanız lütfen like atın. Heh, bakayım. Bu sefer para alacağım. Bu sefer para. Bu sefer para. Silah yok bu sefer. Al parayı. Gidelim. Gidelim arayı. Al parayı. Gidelim araya. Efsane mi oyuncu acaba? Al parayı, çok iyi mi oynuyor? <gasps> O neydi? Gördünüz mü? Nereye kaçıyorsun oğlum? Nereye kaçıyorsun? Of arkadaşlar. Boss da öldü. Bir sürü bu para aldık.
Bence bence bu.
Dark'ı da aldık. Ha, paramız yok. Tamam, join'e. Öldü boss ve para daha çok geldi. Go. Arkadaşlar yani çok kısa çekiyorum. Olmuyor. Biraz sonra yemeğe de gideceğim. Sizin için böyle şeyler yapıyorum. He, durun bir dakika. Arkadaşlar ikinci o bölüme geçtik. Bu sefer bunu alacağım. Arkadaşlar Nurla. Merhaba arkadaşlar. Nasıl oluyor bu? Kendi kendine mi oluyor bu? Ha, kameraya gözükünce mi? Aa, kendi kendime kaçtım. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi, abone olmayı unutmayın.